Sayın Bahçeli, son grup konuşmanızı dinlerken sizin adınıza yine çok üzüldüm. Yine asabi bir yüz, yine sert cümleler, yine hakaret dili ve her haliyle yüreğiyle dili arasında bağı olmayan bir insan görüntüsü gördüm. Daha önceki bir hasbihalimizde aman kendinize dikkat edin demiştim. Şimdi bir kez daha söylüyorum. Sizin psikolojik sıhhatiniz konusunda ciddi şekilde kaygılıyım. Bir insan nasıl bu kadar öfkeli olabiliyor? Diline nasıl bu kadar ağır kelimeler yükleyebiliyor? Mevlana'nın bir sözü var, Hazreti Mevlana'nın. Kalp deniz, dil kıyıdır. Denizde ne varsa kıyıya vurur. Aslında sizin şu anda anlıyorum ki probleminiz dilinizde değil, kalbinizde. Şu anda akademik hayatta olsam bir doktor öğrencime sözcükler, mimikler ve siyaset ilişkisi bağlamında sizi incelemesini tavsiye ederdim. Bir sonuca aslında ben ulaştım. Sizin probleminiz yalnızlık. İnsan insanın şifasıdır Sayın Bahçeli. Siz insan arasına karışmadığınız için, Diyarbakır'a gidemediğiniz için mesela Kürtlerin haleti ruhiyesini anlayamazsınız. Toroslara, Yörüklerin arasına karışmadığınız için de onları da anlayamazsınız. Sizi son olarak Trakya'da ne zaman gördük Sayın Bahçeli? Ya da Erzurum'da. Ya hakkınızı yemeyelim. Sayın Erdoğan'la birlikte bir Ahlat'a gitmişliğiniz var Doğu adına. Resmi protokolle, resmi bir şekilde. Sayın Bahçeli, aramızdaki fark bu. Siz bizi anlayamazsınız. Ama ben sizi anlıyorum. Sizin niye öfkeli olduğunuzu da biliyorum. Diyarbakır'da yapmış olduğumuz demokratik geleceğimizin inşası Kürt meselesi çalıştayına takmışsınız. Hayır, aslında ondan rahatsız değilsiniz. Ona geleceğim ama siz ondan rahatsız değilsiniz. Siz neden rahatsızsınız biliyor musunuz? Daha bir ay önce Antalya'da Yörük Ahmet diye karşılanan birinin bundan birkaç gün önce Diyarbakır Ergani'de Serok Ahmet diye gür bir sesle karşılanmasından rahatsızsınız. Siz doğuda ve batıda Kürtler ve Türkler, Sünniler ve Aleviler tarafından aynı anda sevilen herkesten rahatsız olursunuz. Sizin zıt kutbunuz olan örgüt de rahatsız oluyor. Çok ilginç. Bahsettiğiniz çalıştayla ilgili bir siz rahatsız oldunuz, bir de terör örgütü. Çünkü biz sizlerin beslendiğiniz o nefret dilini kurutmaya geliyoruz. Çünkü biz sizlerin beslendiğiniz o kutuplaştırıcı dili tasfiye etmeye geliyoruz. Onun için yeni bir zihniyet diyoruz. Ne demişiz? on maddede yeni bir zihniyet demişiz. Buna mı karşısınız? Çünkü siz eski zihniyetin, doksanlı yılların zihniyetinin hakim olmasını istiyorsunuz. Yerli bir yaklaşım demişiz. Buna mı karşı çıkıyorsunuz? Evet, bu ülkenin insanları, bu toprakların çocukları siz isteseniz de istemeseniz de yerli bir yöntemle anlaşacaklar. Düşünce ve ifade özgürlüğü demişiz. Buna mı karşı çıkıyorsunuz? Doğru karşı çıkarsınız. Çünkü sizin gibi düşünmeyen herkes sizin için ya hain ya terörist.
Alışın Sayın Bahçeli. Sizden farklı düşünenler de bu ülkenin vatandaşları. Ne demişiz? Ana dilde eğitim demişiz. Allah aşkına ana dil Allah'ın insanlara bir lütfudur. İsteyen istediği dili öğrenir, öğretir. Aynı metinde görmüyor musunuz? Resmi dilimiz Türkçe diyoruz. Ama bilin, Fekiye Teyran'ın o güzel Kürtçesini anlayabilseydiniz Yunus Emre'den farklı bir şey söylemediğini görürdünüz. Ama sizin gönlünüz kapalı. Ne demişiz? Yerel yönetimlerde demokrasi demişiz. Evet, biz K C K'ya da kayyuma da karşıyız. Seçimle iş başına gelenin seçimle gideceğine inanırız. Ne demişiz? Doğu'da yeni bir sosyoekonomik kalkınma planı demişiz. Yanlış mı demişiz Sayın Bahçeli? O bölgede teknolojik üsler kurulsun demişiz. Yanlış mı demişiz? Türkiye'nin batısında ne varsa doğusunda da olsun demişiz. Bundan mı rahatsız oluyorsunuz? Ne istiyorsunuz Allah aşkına? Nedir bu kutuplaştırıcı dil? Ha, bir takım örgütlerden bahsediyorsunuz. Şimdi ben size sorayım. Bir ara terör başı Öcalan'a gül veren biri vardı. Şimdi size yoldaşım diyor. Hiçbir açıklama yapmadınız. Yoldaşının yoldaşı hakkında ne düşünüyorsunuz Sayın Bahçeli? Bir seçim kazanmak için İmralı'dan mektup getirmeyi meşru gördünüz. Kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan'ın televizyonlara çıkmasını neredeyse alkışladınız. Ha, bunlar terörle işbirliği değil mi? Biz ise açığız, yalınız, netiz. Bir kez daha söylüyoruz. Evet, Türkiye'de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına girerken yepyeni bir zihniyete ihtiyaç var Sayın Bahçeli. Asık suratlı bir zihniyete değil, mütebessim bir zihniyete. Bir nefret diline değil, biz bu topraklara sevgi tohumu ekmek istiyoruz diyen Hazreti Mevlana'nın diline ihtiyaç var Sayın Bahçeli. Siz isteseniz de istemeseniz de bu, bu toprağın insanları, yeni nesilleri bu dille konuşmayı başaracaklar. Siz ise tarihe başarısız bir lider olarak geçeceksiniz. Yoldaşını yolda bırakan bir lider olarak geçeceksiniz. Sayın Ecevit'i nasıl bıraktınız herkes biliyor. Siyasi kundakçı diyorsunuz ya, kim kundakladı o günkü hükümeti? Şimdi Sayın Erdoğan'ı da buradan uyarıyorum. Yakın bir zamanda aynı kundakçılığı şu anki Cumhur İttifakı'na yaparsa hiç şaşırmayın Sayın Erdoğan. Aslında Sayın Bahçeli bu mesajlarını bize vermiyor, Sayın Erdoğan'a veriyor. Sakın ola ki yeniden demokratik bir yaklaşımla yeni bir zihniyet geliştirmeye kalkma. Serok Ahmet ifadesiyle bana yüklenirken aslında başka yerlere de mesaj veriyor. Ha bir şu mandacı meselesine gelelim Sayın Bahçeli. Ben bu ülkenin Dışişleri Bakanlığı'nı da yaptım, Başbakanlığını da. Büyükelçi olarak temsil ettim bu ülkeyi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin salonları da, duvarları da, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun duvarları da, Brüksel'deki Avrupa Birliği koridorları da, Cidde'deki İslam İşbirliği Teşkilatı'nın koridorları da ve daha nice uluslararası örgüt benim bu ülkeyi nasıl temsil ettiğime şahittir. Bir tek örneği yoktur ki bu aziz milletin hakkını, hukukunu çiğnendiği yerde sessiz kalmış olayım. Ama size şimdi söylüyorum, mandacılık nedir biliyor musun Sayın Bahçeli? Aptal olma diye bir ülkenin devlet başkanından gelen mektuba sineye çekmektir mandacılık. İşte sizi mandacı ortağı ilan ediyorum. Niye sustunuz Trump'ın mektubuna Sayın Erdoğan sessiz kaldığında? Mandacılık nedir bilir misin Sayın Bahçeli?
Daha milletimizin yüreğine düşen otuz altı şehidin acısı hepimizi yakıp kavururken bu otuz altı şehidin düşmesine vesile olan Rus uçaklarının talimatının verildiği Moskova'ya gidip kapıda dakikalarca beklemektir mandacılık, mandacı olmak. Sordunuz mu Sayın Erdoğan'a şehitlerimizin hukukunu, hakkını Putin karşısında savundunuz mu diye? Mandacılık nedir bilir misin Sayın Bahçeli? Mandacılığı kabul etmek, gelecek ekonomiyi yerle bir ettikten sonra gelecek birkaç milyar doları swap için Çin'in önünde boyun eğmektir mandacılık. Bütün bu mandacılık örneklerine sessiz kaldınız. Sizin hiçbir şeyiniz sahici değil Bahçeli. Asık suratınız da sahici değil. Hiçbir hususta gerçek bir tavrı ortaya koyamadınız. Şunu size söyleyeyim. Evet, sizi kızdırmaya devam edeceğiz. Sinirlerinize hakim olun. Bu ülkede kardeşlik egemen olacak. Bu ülkede konuşulan her dile saygı gösterilecek. Bana Serok Ahmet demediğinizden gocunmadım. Çünkü doğduğum Toros Dağları'nın yörükleri bana Yörük Ahmet der. Balkanlarda Boşnak Ahmet diye karşılanırım. Cengiz Dağcı'nın cenazesini Kırım'a götürdüğümde Tatar Ahmet sesleriyle karşılanmış, Şeyh Şamil'in torunları da beni Çerkez Ahmet olarak görmüşlerdi. Biz bu ülkeyi birleştireceğiz Sayın Bahçeli. Bu ülkeyi size bırakmayacağız. Sizin gibi düşünenlerin kutuplaştırıcı diline de bırakmayacağız. Buradan aziz milletime de sesleniyorum. Siz bizi de bilirsiniz. Sayın Bahçeli'nin bu ülkelere ne felaketler getirdiğini de bilirsiniz. Biz bu ülkenin aydınlık geleceğiyiz. Biz bu ülkenin kardeşlik müjdeleyicileriyiz. Bu millet etle tırnak gibi bir arada yaşamaya devam edecek. Sayın Bahçeli, siz tarihe siyaset psikolojisi açısından incelenmesi gereken bir vaka olarak geçerken yeni gelecek nesiller sizi örnek almayacak. Sizin dilinizi örnek almayacak. Kendi dilleriyle, barış diliyle, nezaket diliyle, nezahat diliyle ve milli bir dille, gerçek anlamda milli bir dille konuşacaklar. Ümit ederim bundan sonra biraz daha sinirlerinize hakim olursunuz.